Selamun aleyküm Eyza. Evet arkadaşlar, hepinize günaydın. Yani hepinize olmayabilir ama çoğunuza günah. Bu video pazar günü çekiliyor. Siz pazartesi izliyorsunuz. Okul olmadığı için oruç tutuyorum tabii ki de. E, dün sahurumu çektim arkadaşlar. E, şimdi de iftara kadar olan vaktimi çekiyorum. E, o haldeyken bir şey konuşma yapamadım. E, şimdi yapayım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şuraya koyduğum Instagram hesabımdan da D M'ye istediğiniz video yazmayı unutmayın. Ee, şimdi ne diyecektim ben? Ee, bu arada dokuzda uyandım arkadaşlar. Ee, ama arkadaşlarımla konuştum. Sonra e, bugün çekilecek başka bir videoyu ayar, e, ayar yani buldum. Birazdan ayarlayacağım onun için bir şeyler. Yani ondan dolayı fırsat bulamadım e, bir videoyu başlatmaya falan. Ondan dolayı şimdi başlatıyorum. Orada sahuru kaçta yapıyorsun derseniz ben sahuru üç on beşte falan yaptım arkadaşlar. Evet. Pizza yedim. E, normalde yenmez diyorsunuz ama beni şu anda çok tut, tok tutuyor yani. Şu an önüme bir şey getirse yemem. Kola da <laughs> içtim yani. Normalde bunlar yenmemesi gerekenler bir şey ama beni aşırı tok tutuyor şu anda. Aşırı. Size o kadar diyorum. Ve susatmıyor yani. Beni şu an susatmıyor. Tabii sadece belki ben de böyle yani benim aklıma çok da denemenizi tavsiye etmem yani. Kimse önermiyor böyle bir şey. İşte benim iftarda onu yedim diye. Şimdi onu yedim. Ne güzel işte. Fazladan pizza yemiş oldum. Neyse. E, şimdi o zaman iftara kadar olan diğer aktivitemize geçelim. Yani aktivite dedim. Bir şey yapamam ki bu oruçlu halimde. Neyse şimdilik kapatıyorum. Sonra açarım. Evet arkadaşlar, şimdi diğer video için hazırlıklar yaptım. Bir saat.
Ee, hani Roblox yükledim. Hani beş yüz parkurlu olan şey var ya, onu dün oynamaya başladım. Bugün de bitiyor neredeyse. Yani dört yüz otuz, dört yüz kırktayım yani. Şimdi video çekmeye geçelim. Arkadaşlar şimdi bu videonun kapağını editledim. Yani kapağını yaptım pardon. Birazdan da e, bugün çektiğim videoyu editleyeceğim. <laughs> Bu ihtimal bunu pazartesi bu videoyu, diğerinde yani bugün çektiğimde salı atacağım. İki sene olmuş galiba bu videoyu böyle bu videoyu atalı. Geçen sene tuttum ama çekmedim. Ben geçen sene doğru dürüst video çekmedim galiba. Neyse. Ay zaman bir oldu saat. Tabii sekizde uyanınca bir olması yavaş yavaş. Gözümün önünde kahvaltı yiyorlar ya. Neyse kapatıyorum. Arkadaşlar hiçbir şey yapamıyorum. Yapmıyorum. Demin iki dakika ablamla oyun oynadık. O da bitti. Sonra muhabbet falan ettik. Her şey çok sıkıcı. Sıkıldım. Arkadaşlar e, Roblox'a beş yüz parkur bitiririm. Şimdi ders vakti. Devam.
Elimi kopart. Gebertin, gebertin, gebertin. Sen galiba aşk kuşkusu. Selamun aleyküm. <laughs> Demin Çocuklar Duymasın izledim. Bu arada izlemiyorsanız öneririm. Aşırı güzel bir dizi. Birazdan da test çözeceğim. Tutata. Birazdan voleybol oynasam acaba diye düşünüyorum. Bu arada voleybol biliyorum. Sadece şakasına voleybol dedim. E, demin Roblox oynadım. E, şimdi de TikTok'a mı girsem biraz? En iyisi biraz daha TikTok'a gidip voleybol oynarım. Sonra da test çözerim. Yine görüşürüz. <laughs> Bir şey yapamıyorum ki yani. Normal günlük vlog olsa daha yani hmm, daha fazla şey yaparım da şu an halim olmadığı için çok bir şey yapamıyorum. Bence siz de böylesinizdir. Neyse. Bırak. Bırak. Neyse şimdi kapatıyorum.
İftara son dakikalar. on on beş dakika falan kaldı. Yuhu.
Gözüm içer.